Aşk kokan anlar.
Sensiz olmaz.
Tuttur'da Happy Hour başlıyor. Pazar gecesi 24'e kadar 250 TL'ye kadar oynadığın ilk kuponda kafan rahat tuttur.
Alanya.
Peki o zaman pazartesi akşamı Galatasaray'da Alanya deplasmanına çıkacak.
Vay.
Zor geçmesini beklediğim maçlardan bir
Çok.
Niye ya?
tanesi.
Çok zor maç abi.
Niye?
Abi bir, Alanyaspor'da Fatih Tekke ritmini inanılmaz oturttu. Gerçekten.
Teknik direktörlük damgasını vurdu.
Teknik direktörlük damgasını net olarak vurdu.
Evet.
Ve Fatih Tekke'nin büyük takımlarla oynadığı maçlarda o daha bir konsantre değil ama takımını çok daha iyi hazırlayabilmesini de gördük. Bak geçen sene İstanbulspor Fenerbahçe ile 3-3 berabere kaldı. Fatih Tekke vardı ama herkes işte şampiyonluk geldi dediği şeyde unutulmasın yani. Galatasaray İstanbulspor maçında şimdiki adıyla Rams Park'ta 90 artıda Okan Kocuk'un mucizevi kurtarışı vardı.
Evet.
Onu hatırlamıyor. Yoksa orada da aynı şeyi hazırlıyordu.
Ondan birkaç dakika önce de Nelson çizgiden top çıkarmıştı
Tabii.
Çizgiden top çıkartmıştı.
o maç.
Sonra dön. Bu sene
Fil hafızası diyebilir miyiz hocam?
evet, Fatih Tekke İstanbul'a Galatasaray deplasmanına geldiğinde daha o gün zaten ne yapacağını, ya ben de bırakacağım dedi, ya bu adamlar toparlanmayacak dedi, ya da hep beraber toparlanacağız dedi ve ondan sonra adam o toparlanmayı gerçekleştirdi.
Toparlandı.
Şimdi Galatasaray genellikle Nelson'a çok güveniyor. Gerçekten muazzam bir form durumu var ama ben gözden kaçan bir noktaya dikkat çekmek istiyorum. Galatasaray Davinson Sanchez'le oynarken yapmış olduğu savunma hattıyla Nelson oynarken oynamış olduğu savunma hatları arasında çok ciddi farklılıklar var ve bence bütün bu son haftalardaki Galatasaray'ın oynadığı maçlarda Nelson'la 11 çıktı. Davinson Sanchez'in olmadığı maçlarda rakip teknik direktörlerin uyandığı, Galatasaray'ın rakibi olan teknik direktörün uyandığı bir mevzu var. O Torreira ile Nelson arasındaki boşluğa o topu hemen aktarıp ondan sonra tehlike yapıyorlar. Tamam, belki Nelson birebirlerde bunu önlüyor. Ama Alanyaspor'da önleyememe ihtimali çok yüksek. O yüzden yani zor maç dediğim bu. Çünkü şimdi koşucu adamları var Alanyaspor'un. Oğuz Aydın inanılmaz formda zaten. Mükemmel oynuyor. Ahmet Hasan tekrar forma girdi. Ahmet Hasan tekrar gollerini atmaya başladı. Bir şekilde Alanyaspor'un orta sahası tak tak o pasları atabilen oyunculardan kurulu.
Ligin en yüksek yüzdeli oynayan takımıymış pas.
Şimdi tabii zaten ilk etapta Yusuf'un hızına güveniyordu. Sonra Yusuf'u sol açık yapmıştı. Ta ki şey maçına kadar, Fenerbahçe maçına kadar buradaki. Sağ beki sol açık oynatıp işte o Alanyaspor, Fenerbahçe Alanyaspor maçında goller atan oyuncu. Yani o ilk golü atan oyuncu mesela sağ bek normal şartlarda. Sonradan sol açığa orada koydu. Adını unuttum şimdi oyuncunun. Agosto muydu? Öyle bir isim olması lazım.
Sonra sol beke Yusuf'u çıkarttı. Pas kalitesi daha yüksek olan Balkovec'i koydu. Daha doğru çıkabilmek için savunmadan. Yani pas pas değil de attın direkt oynadın. Attın direkt oynadın noktasında. Ben o boşlukları bırakırsa Galatasaray'ın işinin daha da zor olacağını düşünüyorum. Yani o yüzden zor maç dememin sebebi o. Yani bayağı zorlanacak Galatasaray. Yani eğer buradan da çıkarsa işte o zaman sanki o şampiyonluk şarkısını daha rahat söylemeye başlayabilir Galatasaray. Fenerbahçe arasında da 2 puan var ve muhtemelen de bu maça çıkarken Fenerbahçe bir puan önde yani Galatasaray ikinci sırada çıkacak bu maça.
Olası tabii.
Onu da unutmamak lazım. Yani her türlü anlamda Galatasaray'ın zorlanacağı bir maç. Ben öyle net bir Galatasaray galibiyeti olur diyebileceğim bir maç değil bu benim yani.
Ya biraz şimdi Alanya'nın işte pas oyununa sen de demin vurgu yaptın ya.
Ama bu şey değil, Farioli pas oyunu değil. Yani 1-2, üçüncüde artık tamamen geçiyorlar mevzu sahayı.
Yo evet ama evet ama genelde ligin en yüksek pas yüzdeli oynayan iki takımından bir tanesi.
Evet.
Galatasaray da rakibi en çok bozan takım.
Bozan, PPDA'sı en yüksek olan takım.
Dolayısıyla biraz sanki biraz Galatasaray'ın ön alan presi de belirleyici olacak.
İşte.
Yani erken gol bulursa zor dediğimiz maç başka bir yere de gidebilir gibi geliyor bana.
Bilir tabii.
Ama bulamazsa da
O yüzden işte o pres oyunu yaparken de Nelson'un olabildiğince yaklaşırken Derrick Köhn'ün de çok acayip dikkatli olması gerekiyor. Çünkü Oğuz Aydın orada.
Davinson'un durumu ne abi bu arada? Davinson'un durumu ne şu anda?
Valla yani şeyde hala şu anda tam iyileşmedi demek ki.
Ya bir orada benim orada bir nedense böyle bir kafamı karıştıran bir şey varmış gibi hissediyorum ya.
Ya da Nelson'u kesemiyor hoca yani. <laughs>
Bir orada sanki orası ya iyi yönetilemiyor mu ya da
Yok ya, ben öyle bir şey olduğunu düşünmüyorum. Yani bu Davinson sakattı.
bir ara işte neden oynamıyorum falan diye bir videoları da çıktı falan hani
Ama o dili bilmediğim için abi tam olarak <laughs> bilmiyorum yani. Belki de başka bir tepki vermek istedi. Gidin hocaya sorun derken hani daha mı farklı bir şey söylemek istedi? Ben konuşamam hocamın şey bilmiyoruz ki. Orayı ben de bilmiyorum yani. Ben bu tip durumlara hiç şey yapan hani hangi takım olursa olsun ben oraları geçiyorum abi.
senin
O işi teknik direktör bilir yani. Ama Galatasaray yani Fenerbahçe ile Süper Kupa maçı normal şartlarda oynansaydı Nelson 11'i, Davinson Sanchez yedekteydi yani.
yani.
Ha, onu söyleyelim.
Ali senin tahminin ne? Nasıl bir karşılaşma bekliyorsun?
Galatasaray kazanır. Zorlansa da kazanır. Evet. Ya şöyle, gerçekten Alanyaspor, bir kere Alanyaspor'da böyle teknik direktörün bir rahatlığı var. Başka kulüplerde olmayan. Bir kere üzerine büyük bir baskı yok. Yani Farioli de teknik direktör kalitesini gösterirken o baskısız, rahat ortamda. Şunun aynısı Nice'te var. Zaten çok benziyor bence. Yani bu Alanya Fransa'da olsa Nice olurdu. Nice Türkiye'de olsa Alanya olur diye. Antalya hatta diyeyim genel olarak.
Antalya.
Evet. Yemeklerden söyleyeyim. Şimdi dedim ya bu hafta işte özel lezzetler yapıyoruz.
Evet, Alanya.
Abi Galatasaray semt olarak hani Galatasaray Lisesi'nin orada arka sokakta iniyorsun böyle Cezayir Sokağı'na giderken oradaki abi köfteci 10 numaradır. Fiyatları da gayet uygundur.
Solda bir köfteci vardı, orası mı?
Orası tabii neresi olabilir ki?
Abi ben seneler oldu abi gitmeyeli, oradan geçmeyeli.
Peki. Alanya'da da Antalya için geçerli olan her şey geçerlidir. Çünkü özel Alanya <laughs> spesifik mutfağı nedir hiç bilmiyorum. Özür diliyorum. Yani çünkü Antalya hepsi. Maçta ben Galatasaray'ın evet zorlanabileceğini, Fatih Hoca'nın Galatasaray'ın planları hep zaten iyi planlar yapıyor. Teknik direktörün başlangıcından beri. Oyunculardan verim alınca da daha iyi teknik direktörlük yapmaya başlıyor ama oyunculardan istediği verim alamadığı maçlarda da oyuncularına ve oyuna küsebiliyor. Öyle bir huyu var. Futbolculuğunda da biraz öyleydi hatırlarsan. İstediği gibi top alamayınca kendiyle, önce etrafıyla sonra kendisiyle tartışırdı ve performansı hani genelde çok usta bir golcüydü, çok iyi son vuruşçuydu.
Tabii.
Zenit'te bence çok başarılı oldu Dick Advocaat'la beraber UEFA şampiyon olurken.
UEFA aldılar tabii.
Tabii Rangers'ı finalde yenerken Allan McGregor kaleciydi ama sonra mesela niye orada devam etmedi?
Aldılar.
Çok enteresan. Hani teknik direktörlükte de Fatih Hoca'nın tek şeyi bu. Hani belki de işte bir gün böyle Trabzon'da şans bulursa o çok sevdiği, belki o zaman göreceğiz. Hakikaten uzun vadeli yayabilecek. Bu maçta da yani işte iyi bir plan yapacaktır. Belki ilk yarı 0, maç sonucu 2 oynanabilir. Ama ben direkt maç sonucu 2 oynuyorum. Çünkü Galatasaray'ın da Icardi bu dönemlerde Icardi'nin vurduğu gol oluyor be abi.
Vites yükseltti.
Ama baksana o işte 1,5 dakika oynanan Süper Kupa maçında da golünü 1,5 dakika mı? 40 saniye mi oynandı?
50 saniye.
Aynen.
Ha yine golü aradan sıkıştırdı yani.
51'de gol oldu galiba.
Hani Icardi bu son düzlükte biliyor abi bir de şey yani santraforculuğu çok iyi bilen, çok iyi yapan ve aşkın olayım seni sana niye yazdılar? Geçen sezon en başlarda iyi değildi ki. Ama bu mevsimde Nisan geliyor, bahar geliyor işte.
Gevşiyor gönül yayları.
Ama abi işte Icardi de diyor ki tamam ya işte Nisan Mayıs atacağım.
<laughs>
<clears throat> Yazın yine gelsin besteler.
Tatil öncesi ben bir şöyle bir...
Abi öyledir ama bu iş ya. Bu iş öyledir ya.
Baba normal.
Güney Amerikalısı da böyledir. Bir tek bu İskandinavlar falan öyle değildir. Onlar zaten normal insan değil. Haaland'a falan bakınca. Ama başka bir kafa.
Robot.
Zaten onlardan çok az böyle golcü çıkıyor. Haaland gibi falan. İşte Zlatan göçmen zaten. Henrik Larsson göçmen zaten. Öz Norveçli golcü Tore Andre Flo bir de şeyi var abi ya. <laughs> Flo Söles'in tamamı futbolcu. Bir tek Tore Andre Flo ünlü. Söylemek istediğim şey Icardi'nin mevsimi abi. Bu sefer de mevsimi geldi susadım aşka. Özdemir Erdoğan mı o? Bestesi. Mevsimi geldi susadım aşka.
Mevsim bahar olunca diye bir şarkı vardı. Mevsim bahar olunca
Ya neyse işte öyle yine atar. Yeni şarkılar bestelerler. Icardi bu işi biliyor abi. Bu dönemlere ne yapacağını çok iyi biliyor. Galatasaray kalan maçları kazanmış şampiyon oluyor işte. Icardi kalan bütün maçlarda atınca da Galatasaray bütün maçları kazanıyor.
kazanıyor.
Hesabı bu yani Icardi'nin.
Icardi'nin Alanya ile oynadığı 3 maçın 3'ünde de gol atmış. Kariyerinde ama üst üste 4 gol attığı rakibi, 4 maçta da gol attığı rakibi bir tek İtalya'da galiba Juventus, Empoli falan galiba. Hiç o da olmamış yani.
Ha.
Onu atarsa da
Bir dakika
İyi bilgi.
burada da bir rekor.
Juventus, Empoli falan, Juventus, Empoli falan yalnız Empoli ile Juventus'un savunmacıları bir mi ya?
Orada da bir de Atalanta mı?
Yani şimdi muhalefet yapmayayım diyorum ama yani buradaki Juventus Türkiye'ye de seni şikayet etmem duramayacağım abi.
Abi tamam yani hani Serie A'da yapmış bunu o zaman da Juventus Türkiye.
Koskoca Barzagli, Bonucci, Chiellini'ye gol atmakla Empoli'ye gol atmak aynı şey mi abi?
Abi o benim tuttuğum ya da övdüğüm bir şey değil yani, istatistik.
Empoli Salih'le Zayt'ın takımı değil mi? Salih de oynadı mı Empoli'de? Yok hayır oynamadı.
Oynadı.
Empoli'de.
Oynadı mı ha? Zayt kesin oynadı değil mi?
Zayt zaten şeydi. Evet, öyle bir şeyler oldular değil mi? Tabii. Var yani, o var. Krunic'le Zayt beraber oynadılar Empoli'de. Onu da söyleyeyim.
Böyle parçaları birleştirip böyle 11 tane Empoli'de oynamış oyuncu sayabilir miyiz acaba?
<laughs> Parçalar.
<laughs>
Ha, ben de maça KG var diyorum ama özel bir şey eğer açılırsa öyle bir nokta. Mertens suskunluk dönemine girdiği zaman dilimleri de dahil olmak üzere Türkiye'deki en şık golleri hep Alanyaspor atmıştır. ZTK'da dahil olmak üzere, Ziraat Türkiye Kupası'nda <laughs> dahil olmak üzere.
Doğru.
Mertens'in golü var abi.
Mertens de İstinye dönemi.
Mertens Alanya sever abi adam. Adamın bir Alanya şeyi var yani.
Ya o Güney seviyor.
<laughs> Tatil yöresinden seviyor, güneş
Yani
Bir de asist
seviyor.
Napoli'de
katkısı da yapıyor o da kaç
Evet.
uzun zamanlar kaldı falan.
maçtır bu arada.
Evet.
Belçika'da çocukken üşümüştür. Anladın mı?
<laughs>
Napoli, Alanya falan seviyor sıcak ortamları.
Adam hala çocuk gibi
Kaç maçtır asist katkısı
Babaannem gibi,
orada yani.
da yapıyor.
rahmetli babaannem gibi. <laughs>
Tuttur'un sunduğu Tutturanlar Kulübü devam edecek.
Eskisini getir, yenilenmiş telefonunu götür. Türkiye'nin en büyük yenilenmiş elektronik ürün marketi EasyCep ile %15 takas ek desteğinden yararlanarak telefonunu kolayca yenile. Üstelik 12 taksit ve 12 ay garanti seçenekleri seninle. Hemen eski telefonunu getir ve yenilenmiş telefonunu avantajlarla götür.
Easy Cep, Easy Cep, yenilenmenin yeni kolayı.